Merhaba çocuklar. Bugün ana dil etkinliğinde sizlerle birlikteyiz. Çocuklar, bu haftaki konumuz yaz mevsimiydi. Ben de bugün sizlere yaz mevsiminde hangi meyve ve sebzeler daha çok görülüyor, yetişiyor, yaz mevsiminde nasıl giyinmemiz gerekiyor, bunları biraz bahsetmek istiyorum. Bunlardan biraz bahsedeceğim sizlere. Fakat öncesinde gelin birlikte bir yılda toplam kaç tane ay vardı? Bunları sayalım. 12 tane ayımız vardı. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık. Peki çocuklar, bir haftada kaç gün vardı? 7. Bunlar nelerdi? Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Peki çocuklar, bir yılda toplam kaç tane mevsim vardı? 4. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Çocuklar, artık biz Mayıs ayını bitirdik. Mayıs ayına hoşça kal dedik. Ve Mayıs ayının bitmesiyle çocuklar ilkbahar mevsimine de hoşça kal dedik. Artık Haziran ayı itibariyle yaz mevsimine girdik. Çocuklar, yaz mevsiminin ayları Haziran, Temmuz, Ağustos. 3 ay yaz mevsiminin ayları çocuklar. Neler? Haziran, Temmuz ve Ağustos yaz mevsiminin ayları. Yaz mevsiminden sonra hangi mevsim geliyor? Sonbahar mevsimi çocuklar. Sonbahar mevsiminden sonra kış mevsimi, kış mevsiminden sonra ilkbahar mevsimi, ilkbahar mevsiminden sonra yaz mevsimi. Bu döngü bu şekilde böyle devam ediyor çocuklar. Şimdi yaz mevsimi bu 4 mevsim arasındaki en sıcak mevsim çocuklar. En sıcak mevsim yaz mevsimi. Yaz mevsiminde artık ince, gördüğünüz gibi ince kumaşlar daha çok tercih ediliyor kıyafet olarak. Etekler, şortlar, kısa kollu tişörtler giyiyoruz. Çünkü hava çok sıcak olduğu için. Çocuklar, ama yaz mevsiminde özellikle siz çocuklar ve daha yaşlılar dışarıya çıkarken belli bir saatte dışarıya çıksalar sağlıkları açısından daha uygun oluyor çocuklar. Çünkü güneş ışınları evet dünyamızı aydınlatıyor ve dünyamızı ısıtıyor. Fakat çocuklar, yaz mevsiminin güneşi, eğer sizler çok güneşin tam tepe noktasında, yani saatin 12 olduğu, 1 olduğu saatte dışarıya çıkarsanız bu kez çocuklar cildimize, Zarar verebiliyor. O yüzden çocuklar yaz mevsiminde daha çok saat 3'ten sonra dışarıya çıkmak sağlığımız için daha uygundur. Onu size söyleyebilirim. Yaz mevsiminde çocuklar daha açık renk kıyafetler tercih etmeliyiz. Bunlar neler? Beyaz, sarı, turuncu gibi tonları açık renk olan kıyafetler daha çok tercih edebiliriz çocuklar. Ve dışarıya çıkarken gözlüğümüzü, şapkamızı, güneş koruyucu kremlerimizi mutlaka yanımızdan ayırmamamız gerekiyor. Yaz mevsiminde daha çok parkta zaman geçirebiliyoruz çocuklar. Deniz kıyısında zaman geçirebiliyoruz. Denize giriyoruz, dondurma yiyoruz. Daha aslında terlikler giyiyoruz. Daha rahat olduğumuz bir mevsim yaz mevsimi. Tabii çocuklar yaz mevsiminde terleme oranımız da daha yüksek olduğu için bol bol sıvı tüketmeyi asla ihmal etmiyoruz. Yanınızda çocuklar eğer evden dışarıya çıkıyorsanız mutlaka ama mutlaka bir suluk yanınızda götürün. Bol bol suyunuzu için çocuklar. Çünkü yaz mevsiminde terlediğimiz için vücudumuzdan çok fazla sıvı kaybı oluyor. Onu dengelemek için yaz mevsiminde çocukların bol bol sıvı tüketeceğiz. Yaz mevsiminde meyveler de tabii ki artık ilkbahardan itibaren meyveler olgunlaşıyor ve büyüyor. Peki yaz mevsiminin meyveleri neler çocuklar? Aklımıza ilk gelen karpuz. Evet, karpuz, kavun, erik, şeftali, kayısı, nektari, kiraz. Bunlar üzüm, yaz mevsiminin meyveleri. Sebze olarak da çocuklar domates, salatalık, taze fasulye, bezelye, kabak, patlıcan, bunlar da yaz mevsiminin sebzeleri çocuklar. Dediğim gibi yaz mevsimi evet çok ama çok keyifli bir mevsim ama sağlığımız açısından da çok dikkat etmemiz gereken bir mevsim çocuklar. Lütfen güneş ışınlarına, bol bol sıvı tüketimine lütfen dikkat edin. Aynı zamanda çocuklar bu yaz mevsiminin meyveleri de oldukça böyle tatlımsı meyveler, şekerli meyveler. Onlardan da bol bol yiyebilirsiniz. Daha relax olduğumuz bir mevsim. O yüzden hasta olmamaya lütfen dikkat edin çocuklar. Hepinizi çok sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın.